Dijital ve sosyal medya stratejileri, marka itibarı, influencer pazarlaması ve yapay zekanın rolü. Günümüzde dijital ve sosyal medya stratejileri, markaların tüketicilerle etkileşim kurma biçimini kökten değiştirmiştir. Geleneksel pazarlama yöntemlerinin yerini giderek daha kişiselleştirilmiş, veriye dayalı ve etkileşim odaklı yaklaşımlar almaktadır. Bu bağlamda, sosyal medya platformlarında marka itibarı yönetimi, influencer pazarlaması ve kullanıcı etkileşim analizleri gibi konular büyük önem kazanmıştır. Ayrıca, yapay zeka ve algoritmaların reklam hedefleme süreçlerine etkisi, pazarlama dünyasında devrim niteliğinde dönüşümlere yol açmaktadır. Sosyal medya platformlarında marka itibarı yönetimi. Marka itibarı, bir şirketin tüketiciler nezdindeki algısını ve güvenilirliğini doğrudan etkileyen kritik bir unsurdur. Sosyal medya, markaların itibarını şekillendirmede hem büyük fırsatlar hem de riskler barındırmaktadır. Platformların anlık ve şeffaf yapısı, markaların müşteri geri bildirimlerine hızla yanıt vermesini zorunlu kılmaktadır. Özellikle Twitter, X, Instagram ve LinkedIn gibi platformlarda markalar, olumlu yorumları güçlendirirken, olumsuz eleştirileri etkin bir kriz yönetimi stratejisiyle bertaraf etmelidir. Marka itibarını yönetirken, sosyal medya dinleme, social listening araçları büyük önem taşır. O araçlar sayesinde markalar, kendileriyle ilgili konuşmaları analiz ederek erken uyarı sistemleri geliştirebilir. Örneğin, bir ürüne yönelik yayılan memnuniyetsizlik dalgası, doğru müdahale stratejileriyle kontrol altına alınabilir. Ayrıca, markaların tutarlı bir dil ve görsel kimlik kullanması, itibar yönetiminde bütünlük sağlamaktadır. Influencer pazarlaması ve marka bilinirliği. Influencer pazarlaması, son yıllarda markaların hedef kitlelerine ulaşmak için en çok tercih ettiği yöntemlerden biri haline gelmiştir. Geleneksel reklamcılığın aksine, influencerlar, takipçileriyle kurdukları samimi ilişki sayesinde marka mesajlarını daha inandırıcı bir şekilde iletmektedir. Mikroinfluencerlar, on sıfır sıfır sıfır, yüz sıfır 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 takipçili ve makroinfluencerlar, yüz nokta sıfır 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 takipçili gibi farklı segmentler, markaların bütçe ve hedef kitle stratejilerine göre değerlendirilmektedir. Ancak, influencer pazarlamasında başarılı olmak için yalnızca takipçi sayısına odaklanmak yeterli değildir. Markalar, influencerların hedef kitle demografisi, etkileşim oranları ve içerik kalitesi gibi faktörleri detaylı bir şekilde analiz etmelidir. Ayrıca, F T C, Federal Trade Commission ve benzeri düzenleyici kurumların reklam etiketi kullanımına yönelik kuralları, influencer işbirliklerinde şeffaflığı zorunlu kılmaktadır.
Markalar, bu işbirliklerini yönetirken yasal gerekliliklere uygun hareket etmeli ve tüketici güvenini sarsacak uygulamalardan kaçınmalıdır. Kullanıcı etkileşim analizleri ve veriye dayalı stratejiler. Sosyal medya platformlarında başarılı olmanın en önemli unsurlarından biri, kullanıcı etkileşimlerini doğru şekilde ölçümlemek ve bu verileri stratejilere dönüştürmektir. Beğeni, yorum, paylaşım ve tıklama oranları gibi metrikler, içerik performansını değerlendirmede kritik rol oynar. A B testleri, farklı içerik formatlarının, video, karosel, hikaye ve B hangisinin daha iyi sonuç verdiğini anlamak için yaygın olarak kullanılmaktadır. Bunun yanı sıra, sosyal medya analiz araçları, Google Analytics, Facebook Insights, Hootsuite gibi, kullanıcı davranışlarını derinlemesine incelemeye olanak tanır. Örneğin, bir marka, hangi saatlerde daha fazla etkileşim aldığını belirleyerek içerik yayınlama takvimini optimize edebilir. Ayrıca, duygu analizi, sentiment analysis araçları, marka hakkındaki konuşmaların olumlu, nötr veya olumsuz olarak sınıflandırılmasını sağlayarak iletişim stratejilerinin yönlendirilmesine yardımcı olur. Yapay zeka ve algoritmaların reklam hedefleme süreçlerine etkisi. Yapay zeka, A I ve makine öğrenimi, dijital reklamcılıkta devrim yaratan teknolojilerdir. Sosyal medya platformlarının algoritmaları, kullanıcıların geçmiş davranışlarına, ilgi alanlarına ve demografik özelliklerine göre kişiselleştirilmiş reklamlar sunmaktadır. Örneğin, Facebook ve Instagram reklam yöneticisi, hedef kitle segmentasyonunda gelişmiş A I modelleri kullanarak markaların doğru kitlelere ulaşmasını sağlamaktadır. Programatik reklamcılık, programmatik advertising, yapay zeka sayesinde reklam alımlarını otomatikleştirerek verimliliği artırmaktadır. Gerçek zamanlı teklif verme, R T B, Real-Time Bidding sistemleri, reklam gösterimleri için açık artırma yaparak en uygun fiyatlandırmayı belirlemektedir. Bu süreç, reklam verenlerin bütçelerini en etkili şekilde kullanmasına olanak tanır. Bununla birlikte, yapay zeka destekli reklamcılık, etik ve gizlilik tartışmalarını da beraberinde getirmiştir. G D P R, Genel Veri Koruma Yönetmeliği gibi düzenlemeler, kullanıcı verilerinin korunmasını zorunlu kılarak reklam hedefleme stratejilerini sınırlandırmaktadır. Markalar, kişiselleştirilmiş reklamlar sunarken kullanıcı gizliliğini gözetmeli ve veri toplama süreçlerinde şeffaf olmalıdır. Sonuç: Dijital ve sosyal medya stratejileri, markaların tüketicilerle olan ilişkisini yeniden tanımlamaktadır. Marka itibarı yönetimi, influencer pazarlaması ve kullanıcı etkileşim analizleri, sosyal medyanın dinamik yapısına uyum sağlamak için vazgeçilmez unsurlardır. Diğer yandan, yapay zeka ve algoritmalar, reklam hedefleme süreçlerinde büyük bir dönüşüm yaratarak pazarlama dünyasını şekillendirmektedir.
Ancak, bu teknolojilerin etik ve yasal sınırlar içinde kullanılması, markaların uzun vadeli başarısı için kritik önem taşımaktadır. Gelecekte, Metaverse, N F T pazarlaması ve gelişmiş chatbotlar gibi yeni trendlerin de bu alana entegre olması beklenmektedir.
Kriz iletişimi ve itibar yönetimi. Kurumlar, faaliyet gösterdikleri her alanda zaman zaman öngörülemeyen ve kontrol dışı gelişen krizlerle karşı karşıya kalabilirler. Bu krizler, doğal afetler, ekonomik çöküşler, yönetim hataları, teknolojik arızalar, etik dışı uygulamalar ya da sosyal medya üzerinden yayılan olumsuz kampanyalar gibi birçok şekilde ortaya çıkabilir. Her ne kadar krizler kaçınılmaz olsa da, bu durumlarda sergilenen iletişim stratejileri kurumun geleceğini doğrudan etkileyen en önemli unsurlardan biridir. Kriz dönemlerinde şeffaf, hızlı ve stratejik iletişim kurmak, yalnızca durumun kontrol altına alınmasını sağlamakla kalmaz, aynı zamanda kurumun itibarını korur ve hatta güçlendirebilir. Kriz anında yapılacak ilk şey, kriz iletişiminin temellerini doğru inşa etmektir. Kriz iletişimi, kurumun iç ve dış paydaşlarına yönelik olarak, krizin boyutunu, etkilerini, alınan önlemleri ve geleceğe dair planları içeren doğru ve zamanında bilgi akışını sağlayan bir süreçtir. Bu sürecin başarısı, kurumun daha önceden oluşturduğu kriz iletişimi planlarının etkinliğine ve yöneticilerin bu planları uygulama becerisine bağlıdır. Kriz iletişimi yalnızca bir halkla ilişkiler faaliyeti değil, aynı zamanda bir liderlik sorumluluğudur. Kriz yönetiminde en büyük hatalardan biri, olayların geçici olduğu varsayımıyla hareket ederek sessiz kalmaktır. Bu tür bir yaklaşım, özellikle dijital çağda kurumların ciddi güven kaybı yaşamasına yol açabilir. Günümüzde bilgi, sosyal medya aracılığıyla saniyeler içinde yayılmakta, yanlış ya da eksik bilgi kamuoyunda algı krizlerine neden olabilmektedir. Bu nedenle kurumlar, kriz anında iletişimi tamamen durdurmak yerine, kontrolü ele almalı ve bilgi akışını kendileri yönlendirmelidir. Şeffaflık ve samimiyet, kriz iletişiminin en temel değerleridir. Bir kurumun hata yapmış olması, samimi bir özür ve çözüm önerileriyle kamuoyunda daha olumlu karşılanabilirken, sorumluluktan kaçma eğilimi krizi daha da derinleştirebilir. Etkin bir kriz iletişimi sürecinde kurumlar, öncelikle kriz masası oluşturmalı ve bu masa aracılığıyla bilgi akışını merkezileştirmelidir. Kurum sözcüsünün kim olacağı net şekilde belirlenmeli, kamuoyuyla paylaşılan mesajlar tutarlı ve sade olmalıdır. Kriz boyunca kullanılan dil, panikten uzak, çözüm odaklı ve güven verici bir ton taşımalıdır.
Ayrıca kurumun sosyal medya hesapları, web sitesi ve basın açıklamaları aracılığıyla düzenli bilgilendirme yapılmalı, böylece söylenti ve spekülasyonların önüne geçilmelidir. Kriz dönemlerinde sadece dış kamuoyuna değil, kurum çalışanlarına yönelik iletişim de hayati önem taşır. Çalışanlar, kurumun en önemli iç paydaşıdır ve onların bilgi sahibi olması, kriz sürecine dahil edilmesi, hem kurum içi motivasyonu artırır hem de kurumun dışarıya vereceği güven mesajlarını daha güçlü kılar. İç iletişim kanallarının etkin şekilde işletilmesi, kurum içinde oluşabilecek panik havasını engeller ve çalışanların ortak bir amaç etrafında toplanmasına yardımcı olur. Kriz iletişiminin bir diğer önemli boyutu ise itibarı koruma ve yeniden inşa etme sürecidir. Kriz anında alınan her karar, yapılan her açıklama ve sergilenen her tutum kurumun marka değeri üzerinde doğrudan etki yaratır. Krizin ardından itibarı yeniden inşa etmek, kriz yönetimi kadar hassas ve planlı bir süreci gerektirir. Bu süreçte kurum, krizden alınan dersleri kamuoyuyla paylaşmalı, benzer krizlerin bir daha yaşanmaması için alınan önlemleri açıkça duyurmalı ve toplumun güvenini tekrar kazanacak sosyal sorumluluk adımları atmalıdır. Kriz sonrası yapılan kamuoyu araştırmaları, marka imajının nasıl etkilendiğini gösterir ve kurumun gelecekteki iletişim stratejilerini şekillendirmede önemli bir kaynak oluşturur. Sonuç olarak kriz iletişimi, yalnızca bir sorunla baş etme değil, aynı zamanda bir fırsat yönetimidir. Doğru stratejilerle yürütülen bir kriz süreci, kurumun sadece krizden çıkmasını değil, aynı zamanda daha güçlü ve güvenilir bir marka olarak yoluna devam etmesini sağlar. Bu nedenle kurumlar, kriz iletişimi ve itibar yönetimi konularını stratejik öncelik haline getirerek, olası krizlere karşı her zaman hazırlıklı olmalı. Bu hazırlığı sadece belgelerle değil, kurumsal kültürle de pekiştirmelidir. Unutulmamalıdır ki krizler geçicidir, ancak bu krizlere verilen tepkiler kurumların uzun vadeli itibarını şekillendirir.
Tüketici davranışı ve psikolojisi, reklam, nöropazarlama ve kültürel etkileşim. Modern pazarlama dünyasında tüketici davranışı, sadece ekonomik ihtiyaçlara dayalı bir hareket biçimi olmaktan çıkarak, psikolojik, duygusal ve sosyokültürel unsurların etkisiyle şekillenen çok boyutlu bir yapı kazanmıştır. Tüketicinin neden belirli ürünleri tercih ettiği, hangi mesajlara daha açık olduğu ya da bir markayla nasıl duygusal bir bağ kurduğu gibi sorular, pazarlama stratejilerinin temelini oluşturmaktadır. Bu nedenle, tüketici davranışının derinlemesine anlaşılması, yalnızca ürünlerin satışını artırmak değil, aynı zamanda kalıcı marka sadakati oluşturmak açısından da kritik öneme sahiptir. Reklamlar, tüketicinin karar verme sürecinde en etkili araçlardan biri olarak öne çıkar.
Bu süreçte reklamlar sadece ürün hakkında bilgi vermekle kalmaz. Aynı zamanda tüketicinin duygularını harekete geçirerek zihinsel çerçeveler oluşturur. Reklamın dili, görselleri, kullanılan renkler ve müzikler gibi unsurlar tüketici zihninde belirli çağrışımlar yaratır. Örneğin, bir otomobil reklamında kullanılan hızlı geçişlerle desteklenen enerjik müzik, ürünün dinamizmini vurgulayarak genç ve aktif tüketicilere hitap eder. Benzer şekilde bir kozmetik reklamında yer alan yavaş çekim ve yumuşak renk tonları, ürünün zarafet ve estetikle özdeşleştirilmesine katkı sağlar. Dolayısıyla reklamlar, ürünün kendisinden bağımsız olarak onun etrafında sembolik bir anlam dünyası inşa eder ve bu dünya tüketicinin karar verme sürecinde önemli bir rehber haline gelir. Son yıllarda reklamların etkisini daha da artırmak amacıyla kullanılan en dikkat çekici yöntemlerden biri ise nöropazarlamadır. Nöropazarlama, tüketicilerin bilinç dışı tepkilerini ölçerek pazarlama mesajlarının beyin üzerindeki etkilerini anlamaya çalışan disiplinler arası bir yaklaşımdır. Beyin görüntüleme teknikleri, örneğin F M R I, E E G, sayesinde tüketicilerin reklamlara verdikleri anlık tepkiler ölçülmekte ve hangi mesajların, hangi renklerin ya da hangi görsellerin beyinde olumlu çağrışımlar yarattığı tespit edilmektedir. Bu bilgiler ışığında geliştirilen reklam kampanyaları, tüketicinin rasyonel kararlarından çok, duygusal ve sezgisel eğilimlerine hitap eder. Nöropazarlamanın en güçlü yanı, tüketicinin ne düşündüğünden çok, ne hissettiğini anlamaya odaklanmasıdır. Bu yönüyle nöropazarlama, klasik anket ve odak grup yöntemlerine kıyasla daha derin içgörüler sunar ve markaların tüketici zihninde daha kalıcı bir yer edinmesini sağlar. Tüketici psikolojisinin şekillenmesinde kültürel değerler ve toplumsal normlar da oldukça önemli bir rol oynar. Kültürel farklılıklar, özellikle marka algısında ve reklam mesajlarının alımlanış biçiminde büyük değişiklikler yaratabilir. Örneğin, Batı kültürlerinde bireysellik ve özgüven ön plandayken, Doğu kültürlerinde topluluk uyumu ve mütevazılık daha çok değer görür. Bu durum, lüks markaların farklı coğrafyalarda nasıl bir iletişim stratejisi izlemesi gerektiğini doğrudan etkiler. Batı'da bir lüks saat markası, kendini ödüllendirme ya da kişisel başarı temalarını vurgularken, Doğu'da aynı marka ailenin gururu ya da sosyal statünün göstergesi gibi temaları öne çıkarabilir. Bu kültürel duyarlılık, markaların küresel pazarlarda yerel kimliklerle nasıl bütünleştiğini anlamada kritik bir unsur olarak karşımıza çıkar. Lüks markalar özelinde kültürel farklılıkların etkisi daha da belirginleşmektedir. Lüks tüketim, yalnızca ekonomik gücün bir göstergesi değil, aynı zamanda bireyin ait olduğu ya da ait olmak istediği sosyal sınıfla ilgili sembolik bir anlam taşır. Bu nedenle lüks markaların iletişim stratejileri kültürel bağlam içinde şekillendirilmelidir. Örneğin Japonya'da lüks markalar daha sade, zarif ve geleneksel değerlere saygılı bir imajla kendini konumlandırırken, Orta Doğu pazarlarında ihtişam, altın rengi detaylar ve gösterişli sunumlar daha etkili olabilir. Aynı ürün, farklı kültürel algılarla farklı şekillerde yorumlanabilir ve bu durum, markaların küresel stratejilerini çeşitlendirmesini zorunlu kılar. Kültürel faktörler aynı zamanda tüketicinin reklam mesajlarını nasıl kodladığını da etkiler. Hofstede'in kültürel boyutlar kuramı çerçevesinde değerlendirildiğinde, yüksek bireysellik skoruna sahip ülkelerde reklamlar genellikle bireyin özgünlüğüne vurgu yaparken, kolektivist toplumlarda aile, topluluk ve aidiyet temaları ön plana çıkar. Bu açıdan değerlendirildiğinde, aynı reklam içeriği bir kültürde olumlu algılanırken, başka bir kültürde tepkiyle karşılanabilir. Bu durumda kültürel duyarlılığın yalnızca marka dili açısından değil, aynı zamanda etik pazarlama açısından da önemini ortaya koyar. Sonuç olarak tüketici davranışı, çok sayıda içsel ve dışsal faktörün etkileşimiyle şekillenen dinamik bir süreçtir. Reklamlar, nöropazarlama teknikleri ve kültürel değerler bu sürecin temel belirleyicileri arasında yer alır. Tüketicinin zihninde olumlu ve kalıcı bir yer edinmek isteyen markalar, yalnızca kaliteli ürün sunmakla yetinmemeli, aynı zamanda tüketicinin duygularına, değerlerine ve kültürel kimliğine dokunan bir iletişim dili geliştirmelidir. Tüketici psikolojisinin bu denli önemli hale geldiği günümüzde, pazarlama stratejileri artık yalnızca ne sattığınla değil, nasıl hissettirdiğinle ölçülmektedir.
Tüketici davranışı ve psikolojisi, reklamların etkisi, nöropazarlama ve kültürel farklılıklar. Giriş, tüketici psikolojisi ve pazarlamanın kesişimi. Tüketici davranışını anlamak, modern pazarlamanın temel taşlarından biridir. İnsanların satın alma kararları yalnızca rasyonel ihtiyaçlara dayanmaz. Duygular, sosyal etkiler, kültürel normlar ve bilinçaltı tetikleyiciler bu süreçte kritik rol oynar. Reklamcılık, bu psikolojik dinamikleri ustalıkla kullanarak tüketicileri etkilemeyi amaçlar. Nöropazarlama gibi disiplinler, beyin aktivitelerini ölçerek pazarlama mesajlarının nasıl algılandığını incelerken, kültürel farklılıklar markaların küresel ölçekte nasıl konumlandırılması gerektiğine dair önemli ipuçları sunar. Bu makalede, reklamların tüketici karar verme süreçlerine etkisi, nöropazarlama teknikleri ve kültürel farklılıkların marka algısı üzerindeki rolü detaylı bir şekilde ele alınacaktır. Reklamların tüketici karar verme sürecine etkisi. Tüketici karar verme süreci, genellikle ihtiyacın fark edilmesi, bilgi arama, alternatifleri değerlendirme, satın alma ve satın alma sonrası değerlendirme aşamalarından oluşur. Reklamlar, bu sürecin her aşamasında etkili olabilir. Örneğin, bir tüketici henüz bir ihtiyaç hissetmiyorken, reklamlar yeni bir arzu yaratabilir. Duygusal pazarlama teknikleri, mutluluk, nostalji, korku veya aidiyet gibi duyguları hedefleyerek tüketicilerin bilinçaltına hitap eder. Markalar, reklamlarda hikaye anlatımını, storytelling, kullanarak tüketicilerle duygusal bir bağ kurmayı amaçlar.
Örneğin, Coca-Cola'nın Paylaşmayı Sev kampanyası, mutluluk ve birliktelik temalarıyla markayı sadece bir içecek değil, bir sosyal deneyim sembolü haline getirmiştir. Bilgi arama aşamasında ise reklamlar, tüketicilere ürün özellikleri ve faydaları hakkında bilgi sunar. Ancak, günümüzde tüketiciler reklamlara karşı daha şüpheci olduğundan, markalar güven oluşturma stratejilerine başvurur. Kullanıcı yorumları, influencer onayları ve uzman tavsiyeleri reklamların inandırıcılığını artırır. Satın alma kararının son aşamasında ise aciliyet ve kıtlık taktikleri, örneğin sadece bugüne özel indirim, tüketicileri harekete geçmeye teşvik eder. Nöropazarlama, beyin bilimi ile pazarlamanın buluşması. Nöropazarlama, tüketici davranışlarını nörobilimsel yöntemlerle inceleyen bir disiplindir. Geleneksel anketler ve odak grupları, tüketicilerin ne söylediğini ölçerken, nöropazarlama teknikleri, F M R I, E E G, göz izleme, tüketicilerin gerçekte nasıl tepki verdiğini ortaya çıkarır. Örneğin, bir reklam filmi izlerken beynin ödül merkezinin, nucleus accumbens, aktif hale gelmesi, o ürüne yönelik güçlü bir istek uyandırdığını gösterir. Nöropazarlama araştırmaları, bazı ilginç bulgular ortaya koymuştur. Görsel odak noktaları, göz izleme çalışmaları, tüketicilerin reklamlarda önce insan yüzlerine, sonra marka logosuna baktığını gösterir. Bu nedenle, reklamlarda duygusal ifadeler kullanmak dikkat çekiciliği artırır. Renk psikolojisi, beyin, renklere otomatik tepkiler verir. Örneğin, kırmızı aciliyet ve iştah uyandırırken, fast food markalarında sık kullanılır. Mavi güven ve sakinlik hissi verir, bankalar ve teknoloji şirketleri. Karar verme kısa yolları, Heuristics beyin, karmaşık seçimler yerine basit mental kısa yollar kullanır. En çok satan ürün veya yüzde doksan beş memnuniyet oranı gibi ifadeler, tüketicilerin karar vermesini kolaylaştırır. Bu teknikler, reklam metinlerinden ürün yerleştirmeye kadar pek çok pazarlama stratejisini şekillendirir. Örneğin, Netflix'in dizi afişlerinde karakterlerin duygusal ifadelerini öne çıkarması veya market raflarında premium ürünlerin göz hizasında konumlandırılması, nöropazarlama ilkelerine dayanır. Kültürel farklılıkların marka algısına etkisi, lüks marka iletişimi örneği. Kültür, tüketicilerin markaları nasıl algıladığını derinden etkiler. Aynı reklam kampanyası, farklı ülkelerde tamamen farklı tepkiler alabilir. Lüks markalar, küresel pazarlarda konumlanırken kültürel kodları doğru okumak zorundadır. Örneğin, Batı versus Doğu kültürleri. Batılı tüketiciler lüksü bireysellik ve özgünlük olarak görürken, örneğin, sınırlı sayıda üretim vurgusu, Doğu kültürlerinde lüks, statü ve sosyal kabul görmekle ilişkilendirilir. Çin'de lüks markalar, gösterişçi tüketim, conspicuous consumption, eğilimine hitap eden kampanyalar yürütür.
Renk ve semboller. Kırmızı, Çin'de şans ve refahı temsil ederken, Batı'da tehlike veya aciliyet çağrıştırabilir.
Günümüzün rekabetçi iş dünyasında tüketicilerin satın alma kararları karmaşık bir dizi faktörden etkilenmektedir. Bu faktörler arasında işletmelerin ürün ve hizmetlerini potansiyel müşterilere ulaştırmak için kullandıkları en önemli araçlardan biri olan reklamlar, tüketici davranışları üzerinde kayda değer bir etkiye sahiptir. Reklamlar, sadece ürün özelliklerini ve faydalarını iletmekle kalmaz, aynı zamanda tüketicilerin algılarını, tutumlarını ve nihayetinde satın alma tercihlerini şekillendirme potansiyeline de sahiptir. Bu bağlamda, reklamların tüketici karar verme süreçlerindeki rolünü anlamak, pazarlama stratejilerinin etkinliği açısından kritik bir öneme sahiptir. Tüketici karar verme süreci genellikle bir ihtiyacın farkına varılmasıyla başlar ve bilgi arama, alternatifleri değerlendirme, satın alma kararı ve satın alma sonrası değerlendirme aşamalarını içerir. Reklamlar, bu sürecin her aşamasında farklı şekillerde etkili olabilir. İhtiyaç farkındalığı aşamasında, çarpıcı ve dikkat çekici reklamlar tüketicilerin potansiyel ihtiyaçlarını tetikleyebilir veya var olan ihtiyaçlarını hatırlatabilir. Bilgi arama aşamasında, reklamlar ürün özellikleri, faydaları ve kullanım alanları hakkında bilgi sunarak tüketicilerin seçeneklerini daraltmalarına yardımcı olabilir. Alternatifleri değerlendirme aşamasında ise, reklamlar markaların imajını güçlendirerek ve rakiplerinden farklılaşarak tüketicilerin belirli bir markaya yönelmesini sağlayabilir. Satın alma kararının verilmesi aşamasında, ikna edici mesajlar ve cazip teklifler içeren reklamlar son kararı etkileyebilir. Satın alma sonrası değerlendirme aşamasında ise, tatmin edici bir deneyimi vurgulayan reklamlar müşteri bağlılığını artırabilir. Son yıllarda tüketici davranışlarını daha derinlemesine anlamak amacıyla nöropazarlama adı verilen yeni bir alan ortaya çıkmıştır. Nöropazarlama, sinir bilimsel yöntemleri kullanarak tüketicilerin reklam ve diğer pazarlama uyaranlarına verdikleri bilinçaltı tepkileri ölçmeyi ve analiz etmeyi hedefler. Beyin görüntüleme teknikleri, F M R I, E E G gibi göz takip sistemleri ve fizyolojik ölçümler, kalp atış hızı, cilt iletkenliği gibi aracılığıyla elde edilen veriler, tüketicilerin dikkat, duygu ve hafıza gibi süreçlerinin reklam mesajlarından nasıl etkilendiğine dair değerli bilgiler sunar. Bu bilgiler, daha etkili reklam kampanyaları tasarlamak, ürün ambalajlarını optimize etmek ve tüketici deneyimini iyileştirmek için kullanılabilir. Örneğin, belirli bir reklamın hangi bölümlerinin tüketicinin dikkatini daha çok çektiği veya hangi duygusal tepkileri tetiklediği nöropazarlama teknikleriyle belirlenebilir. Nöropazarlama tekniklerinin kullanımı, etik tartışmaları da beraberinde getirmektedir. Tüketicilerin bilinçaltı süreçlerini manipüle etme potansiyeli taşıyan bu tekniklerin şeffaflığı ve tüketicinin mahremiyeti konuları önem kazanmaktadır.
Ancak doğru ve etik bir şekilde uygulandığında nöropazarlama tüketicilerin gerçek tercihlerini ve tepkilerini daha iyi anlamamıza yardımcı olabilir ve böylece daha dürüst ve etkili pazarlama iletişiminin geliştirilmesine katkıda bulunabilir. Sonuç olarak, reklamların tüketici karar verme süreçlerindeki etkisi ve nöropazarlama tekniklerinin sunduğu yeni içgörüler, pazarlama profesyonellerinin sürekli olarak dikkate alması gereken önemli konulardır.